Merhaba arkadaşlar. Bugün size Arduino program üzerinden flaşör led yakıp söndürmeyi anlatacağım. Bu uçakların tepe lambalarında yanan flaşörler var ya, onu anlatacağız. Burada şu şekilde size göstereyim mesela. Arduino'muz var. Breadboard'umuz var. Bir de elimizde 5 volt ikili bir rölemiz var. Şimdi şu şekilde kurulumumuzu yaparken elimizde bir mercimek ledimiz var. Mercimek ledi koydum. İşte bunun eksi ve artı ayakları var. Eksini eksine, artıya artıya taktım. Genelde mercimek ledler 2-3 voltla çalışır ama Arduino'muzdan gelen enerji 5 volt olduğundan dolayı ledimizin ömrünün uzun olması ve daha sağlıklı yanması için arasına bir direnç koydum. Daha sonra buradan 5 ve GND artı ve eksi uçlarını Arduino'muza bağlantılarını yaptım. Oradan uç hatlarını çektim. Şimdi bir de elimizde dediğim gibi burada flash'ımızı yakarken şu şekilde mesela Arduino'nun üzerinde sürekli yanıp sönen bir lambası var. LED'i. O da 13'e bağlı. Onu oradan 13 çıkışıyla beraber tekrardan LED'imizin üzerine bağlantısını yaptım. Buradan flaşör yapacağımdan dolayı hepsinin eşdeğerli çalışması için elimizde bir röle var. Dediğim gibi rölemizin de 4 tane çıkışı var. GND'si ve VCC'si var. Yine bunun da tekrardan GND çıkışını GND'ye, VCC çıkışını da yine VCC yani 5 volta bağladım. Tekrardan da bunun aynı zamanda eşdeğer çalışması için üzerinden bir hattımızı da alıp buradan 3 numaraya bağlayacağım. Bunun da yine aynı şekilde kodlamalarda size göstereceğim. Çünkü çalışırken hepsinin eşdeğer çalışması için şunu da şu şekilde bağlantısını yapayım. Bunun şu şekilde mesela kodlarımızda yine düzgünce anlatacağım. Şimdi burada yine tekrar Arduino programımızı kuruyoruz. Nedir? En başta void setup bir fonksiyonumuz var. Bunun içerisinde mesela void setup'ta yazacağımız zaman bir kere mahsus çalıştığından dolayı pin mode 13 13 numaralı çıkış olarak tanıttım. Daha sonra 3 numaradan da rölemize akım vereceğimden dolayı bunu da 3 output, bunu da çıkış olarak tanıttım. Daha sonra void loop fonksiyonumuz var. Bu da sonsuz olarak çalışıyor. Sürekli çalıştığından dolayı buna da digital write 13 high dedim. Yani 5 gönderdiğim zaman high lamba yanacak. Tekrardan 3 numaraya da low gönderdim. Sönecek. Çünkü bir de şöyle söyleyeyim size. Rölemizde biliyorsunuz röleye 0 gönderdiğimiz zaman çalışıyor. 1 gönderdiğimiz zaman çalışmıyor. Burada delay 100 milisaniye bekleme süresi verdim. Aşağıda tam tersini yapıyoruz. 13'e burada low verdim. 0 gönderdim. 3'e de high 5 gönderdim. Yani bu sönecek, bu yanacak. Tekrardan delay 100 milisaniye bekleme süresi veriyorum. Aşağıda yine tam tersini yapıyoruz. 13'e high, 3'e low gönderiyorum. Burada 1000 milisaniye bekleme koydum. Çünkü flaşörümüz tık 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 yanıp söneceğinden dolayı. Burada yine tam terslerini yaptım. Şimdi bakalım programımızı kuracağım. Düzenle diyorum. Bakalım düzgün bir şekilde çalışacak mı?
Evet, burada baktığımız zaman LED'imiz, Arduino'muz, rölemiz aynı zamanda hepsi eşdeğer olarak çalışıyorlar. Bakın. Burada ekstra yine ne yapabiliriz? Elimizde bir adet buzzer'ımız var. Buzzer nedir? Görselden ziyade kulakla duymamızı sağlıyor. Bip diye bize bir sinyal veriyor. Mesela bunu da bağlantısını yapabiliriz. Bunda da yine eksi ve artı çıkışları var buzzer'ımızın da. Burada da yine eksisini eksiye, artısını artısıya bağlayacağım. Bakalım bu da yine eşdeğer şekilde çalışacak mı? Bunu da hemen şu şekilde bir kuralım. Bakın. Bu şekilde hepsi eşdeğer. LED'imiz yanıp sönüyor. Rölemiz çalışıyor. Buzzer da aynı şekilde çalışıyor. Burada ekstra yine rölemize ne yapıyoruz? Rölemize küçük bir sinyal gönderip daha büyük sinyal çıkışlar alabiliyoruz. Mesela 220 volta kadar 5 volt gönderip. Burada tekrardan rölemizin ucuna mesela nedir? Bir lamba, aydınlatma lambası da bağlayıp yakabiliriz. Ama onun biraz da 220 volt akımı yüksek olduğundan dolayı bunu tek başımıza yapmamız çok sağlıklı değil. Güvenilir bir ortamda yapmamız lazım. Onun için aydınlatmayı burada yapmadım. Elektrik akımı insan sağlığı için zararlı olduğundan 220 volt. Bu şekilde sistemimiz çalıştı. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.